Hepinize merhaba arkadaşlar. Musa Kaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir sonraki videoyu bırakacağım demiştim. Bıraktım da. Ee, kapanışı yapmayı unutmuşum. Bay bay demişim sadece. Özür dilerim. Yorumlarda yani bayağı bir linç yemişim. Oha, sen de gel, sen de gel. Oo. Öyle olma, <laughs> ölmem, füze atın diyeceğim de füze attınız zaten. Füzeyi diye götüme sokun, uğraşmayın. Abi bir o yolluyor, bir o yolluyor. Bak söylediğim gibi bayağı bir oldu. Zaten altı dakikalık bir video olacakmış. Saçma olurmuş. on üçüncü şeye geldik lan. Vay ananı. Şunu şuradan aktifleştirdik. Şunları toplayak. Annene. Şunları alalım. Ya. Abi şu robotlar ne iş anasını satayım. Bize iş mi koyuyorsunuz lan? Evet, iş koyuyorlar. Hayırdır lan kardeş, bize mi iş koyuyorsunuz amına koyayım. Bir tane yakalanma, yakalanma, aynen robota yakalan, ana yakalanma değil mi? Şimdi şuradan şunu alırım. A- aynen kardeşim. Şu an aldın. Hatta ben oradaki robotlarım. Bak bak şerefsize bak. Adım başı robot koymuş abi. Kahpe ya. Aynen kardeşim. Oha bir yavaş yavaş. Yavaş. Heh. Yavaş ya. Adım başı şey koymuşlar, robot koymuşlar abi. Bu arada hani videolarda şeyleri falan kutlamıyor ya, ne bileyim Ramazan'dır. Ramazan ne bileyim şeker bayramı falan. O tür şeyleri kutlayamıyorum. Çünkü ben videoları stok olarak paylaşıyorum. Stokta annen.
Videoları yani ben çekeli bayağı oluyor. Mesela ben bu videoyu ka- birkaç hafta sonra yayınlayacağım. Siz bu videoyu izlerken belki de Kurban Bayramı olacak. Ama ben bu videoyu Ramazan'ın dördüncü gününde falan çekeceğim. Yani videolar stok olduğu için çok da bir kutlayamam bir şeyinizi. Ne bileyim Ramazan bayramımızı falan kutlayamam. Çünkü çok geç oluyor. Yani kısaca özetleyeyim. Ben bu bir ölmezsen şurada bir şey anlatacağım. Ben bu videoyu Ramazan'ın üçüncü günü çekeceğim. Ama paylaştığım gün Ramazan olacak. Ramazan'da falan. Ya sikeceğim şimdi var ya, bir şey anlatıyoruz amına koyayım, bir dur. Söylediğim gibi Ramazan'da çekiyorum. Kurban Bayramı'nda falan paylaşırım. Çünkü çalıştığım için her gün gelip de yani video çekemem. Haliyle, haliyle de videosuz da bırakamam. Stok çekiyorum mecbur. Ama YouTube'dan para kazanırsam güzel bir meblağ. Zaten işi bırakırım direkt. Ya bir sit. Aman koyayım, şuradan şuraya geçeceğiz. Ölüyor geri zekalı. Neyse söylediğim bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, kendinize bakın. Bay bay, görüşmek üzere.